Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin Kent Meydan Projesi'nde çalışmalar devam ediyor. Eski adliye binasında yıkım çalışmaları başlatıldı.
İnşallah el birliğiyle bu kırk dönümlük alanı, valiliğimizi de yeni konumlandıracağımız alan, özel idaremizin binasının olduğu yer, tarihi dokuyla uyumlu ve gelecekte evlatlarımızın, torunlarımızın evet gerçekten bize dedelerimiz, babalarımız güzel bir miras bıraktı diyeceği bir projeyi Kahramanmaraş'ımıza inşallah kazandırmış olacağız. Bu sadece bu kırk dönümlük alan için geçerli olmayacak. Çünkü bu bir dalga etkisi yaratacak. Bildiğiniz gibi tarihi dokuyu merkeze aldığımızda civarımızda kentsel dönüşüm ihtiyacı olan mahallelerimiz var. Bunlar peyderpey bir maya çalıyoruz ve e, bura bittiğinde bir sonraki aşama buraları dönüştürmüş ve Kahramanmaraş'ımızın katma değerini arttırmış olacağız.
Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara yapılacak kent meydanı sizce nasıl olur diye soracağız.
Güzel olur. Hatta şu binayı da yıksalar daha güzel olur.
İyi olur, güzel olur.
Böyle bir proje yapmaları bence iyi olur Maraşlılar için. Hani çok fazla merkeze yakında böyle bir ortam yok. Hep dağlık kısımlara yakın. O yüzden burada olması bence güzel olur.
Kahramanmaraş adına çok harika olur. Bu eski bir bina. E, valilik de bir eski bina olduğu için yeniden yapılması çağ atlar. Yani güzel bir şey olur. Yeşillik de güzel bir şey. Hem alanı açmış oluruz, hem bina yıkılırsa çevre güzel olur. Şehrimize yakışır. Trafik yoğunluğunu başka bir yöne çeksek daha iyi olur. Yani merkeze çok trafik sokmamamız lazım.
Daha büyük alan olur, daha güzel olur. Ten sıkıcık, daha da sıkışık da olabilir diğer yollar. Yolları genişletmeliler bence. Yani geniş alanlar, park alanları hem çocuklar için çarşıya indiğimiz zaman iyi olabilir, hem de vakit geçirmek için iyi olabilir yani.
Bu meydanın yıkılmasının şu anda hiç vakti de değil, zamanı da değil. Memleketin çok da önemli meseleleri var. Bence öncelikle onların halledilmesi gerekir. Buraya bir meydan düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Belki bina eskidir, kullanılamaz durumdadır. Veya başka türlü değerlendirilebilir ama şu anda bunun zamanı değil bence.
Eğer böyle bir projesi varsa zaten halk olarak bizim istediğimiz bu. Burası düzenlenirken zaten bizim arzumuz da oydu. Trafiğe kapansın, halka açılsın, halk rahatlıkla trafik olmadan yürüsün. Destekliyoruz gerçekten.
Bence de güzel bir çalışma ama yapılabilirse.
Bence güzel olur. En azından insanlar nefes alır. Nasıl desem, insanların çıkacağı bir yer olur. Çocuklar evde sıkılmaz.
İyi olur. Buraya park olursa millet oturur, dinlenir. Çok harika olur. Buraya da, buraya da yıkarlarsa, güzel bir bina dikerlerse çok güzel olur.
Şu halinden çok çok iyi olacağını temenni ediyoruz. Bence daha rahat, daha güzel olacak.
Daha güzel olur. Yani hiçbir anlamı yok bu binanın bence. <laughs> Güzel olur diye düşünüyorum.
Bence güzel olmaz çünkü yukarıda da var aynısı. Yukarıdakiyle e, bura yani basit durur, güzel durmaz. Çünkü meydan ya, ya orayı iptal edip buraya yapılması lazım ya da buraya hiç yapılmaması lazım.
İyi bir şey olmaz. Trafik kapatma zaten Maraş'ın trafiği trafik değil bir kere.
Yani her yeri zaten şöyle söyleyeyim, burayı zaten önceden çift şeritti, şu an tek şeride çevirdiler. Yani ne anlamı kaldı? Aşağı taraftan dönüp yukarıya çıkman lazım ya da aşağıdan inmek için öbür tarafı dolanmamız lazım. Yani trafik trafik değil, faydalı bir şey değil.
Çok iyi bir şey olur yani. Google'da yazdığımız zaman en iğrenç bina hangisi deyince bu çıkıyor. Bunun yıkılması çok güzel bir şey olur aslında. Parklara, bahçelere kentimizde yok. Şehir merkezimizde yok yani. Oturacak, ailecek yerlerimiz yok. Ama genel olarak buranın çok güzel olacağını düşünüyorum. Buranın yıkılması bence çok iyi isabet olmuş yani.